Herkese merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle farklı bir video çekmek istedim. Bugün günlerden bir Aralık Cuma. Sabah saatlerinde bir mesaj geldi gratisten. E, tüm ürünlere özel yüzde yetmiş indirim var diye. Ben de tam dışarıdaydım. Dedim hemen bir gideyim bir bakayım. Çünkü daha önce yüzde elli indirimlerden hiçbir şekilde faydalanamamıştım. Ee, uzun zamandır da alışveriş yapmıyorum. Her yıl böyle toplu bir alışveriş yapmayı tercih ediyorum. Ee, bugün bir gideyim dedim. Şöyle bakayım neler var. Fiyatlar çok uygundu. Şöyle fişten de anlayacağınız üzere epey bir alışveriş yaptım. Bunlar tahmini bir yıl kadar bana yeterli olacak. Haydi hep beraber neler aldım bakalım. İlk önce şu poşetimle başlıyorum. Evet. Bir yıllık alışverişimi yapmış bulunmaktayım arkadaşlar. Öncelikle şöyle kulak çöplerinden başlayayım. Tanesi yedi buçuğa düşmüş arkadaşlar. Şöyle bakın. Bunlar Gratis'in kendi ürünleri. Şöyle göstereyim. Tanesi yedi buçuktu. İki paket şöyle aldım. Hemen köşeye kaldırıyorum. Ee, yine Gratis'in e, kendi ürünleri olan şöyle tatlı badem yağı aldım. Ee, şu şekilde gül yağı aldım. Şöyle lavanta yağı aldım arkadaşlar. Ee, bunların fiyatı da on beş, tatlı badem yağı on beş liraydı. Bu ikisi on sekiz liraydı diye hatırlıyorum eğer yanlış hatırlamıyorsam. Lavanta yağını e, uyurken çocuklarıma kullanıyorum. Kokusu rahatlatıyor. Gül yağını hiç denemedim. Bunu deneyeceğim arkadaşlar. Tatlı badem yağını evde asla eksik etmiyorum. Kendim sık sık kullanıyorum. Genelde saçlarıma kullanıyorum. Fiyatları oldukça uygundu. Ee, şöyle bir tane kolonya aldım arkadaşlar. Bunun tanesi de yanlış hatırlamıyorsam sekiz T L'ydi. Şöyle yine Gratis'in kendi ürünü. Şöyle fırçalarımı aldım. Onları da sizlere göstereyim. Şöyle bakın arkadaşlar. Yani bunların da fiyatları çok uygundu. Yanlış hatırlamıyorsam bunlar on beşer liraydı. Yanlış hatırlamıyorsam bu da yirmi küsür civarıydı. Bu da aynı şekilde yirmi lira civarıydı. Yani uzun zamandır da bunlardan almıyordum. Evdekiler de çok eskimişti. Bu şekilde stoğumu yapayım dedim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunları da yani epey uygun bir fiyata aldım. Şöyle bir oje seti aldım arkadaşlar. Ben bunun e, bir farklı modelini geçenlerde e, kırk küsür, kırk sekiz T L'di yanlış hatırlamıyorsam. kırk sekiz liraya almıştım. Şu anda bunun fiyatı on dokuz doksana düşmüştü. E, çok üzüldüm. <laughs> Arada çünkü bayağı bir fark var. Bunu da böyle on dokuz liraya kadar almıştım. Bunu da şöyle ayırıyorum.
Şöyle e, bir tane rimel aldım arkadaşlar. Tanesi otuz dokuz T L'ye düşmüştü. Bu Gratis'in kendi ürünü. Şöyle bakın. E, ayrıyeten bir tane de böyle kaş için aldım. Kaş maskarası diye geçiyor. Bu da yirmi dokuz lira civarıydı. Şöyle köşeye koyuyorum. E, uzun zamandır oje almıyordum. Yani bu sene hiç almadım diyebilirim hatta size. Bir geçenlerde şu üçlü olandan almıştım, o kadar. Şöyle desenlerini sizlere göstereyim. E, bunların tanesi de dokuz doksana düşmüş arkadaşlar. Şöyle bakın. Yani tonu benim çok hoşuma gitti. Özellikle de şunun böyle simli bir e, tonu var. Bunda tanesi dokuz doksandı. Gratis'in kendi ojeleri olan bu marka hep dokuz doksandı arkadaşlar. Bunu da bu şekilde aldım. Şu çok hoşuma gitti. Şöyle sizlere göstereyim. Şöyle simli desenli. Bunları birlikte daha sonra süreriz. Bunların hepsi dokuz doksandı arkadaşlar. Ayrıyeten şöyle bir tane ruj aldım. Ee, bu da otuz dokuz mu kırk dokuz lira mı öyle bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Şu şekilde kodunu da göstereyim size. Yani böyle aldım. Daha açmadım bunların hepsini, ilk önce sizlere göstermek istedim. Şöyle bir tane fondöten aldım arkadaşlar. B B krem diye geçiyor gerçi. Ee, bu da yanlış hatırlamıyorsam elli dokuz T L'ydi. Yanlış hatırlamıyorsam elli dokuz T L civarıydı. Bunların hepsinden çok memnunum. Şimdi geçelim diğer poşetlerimize. Hemen şuradan diğer poşetime geçiyorum. Arkadaşlar şu pamuklardan başlıyorum. Tanesi dokuz doksana düşmüş. Yani çok sık kullanıyorum ben. Hem makyaj çıkarmak için hem ojeleri çıkarmak için çoğu şeyde kullanılıyor. Tanesi dokuz doksandı. iki adet şöyle bunlardan aldım. Bebek pamukları arkadaşlar, bebek temizleme pamuğu diye geçiyor. Normalde ebebekte bunun tanesini ben elli T L'ye alıyorum. Ebeveyn kendi ürünü. Bunlar on iki buçuk T L'ye düşmüş. Fiyatı çok uygundu. Bundan dört paket aldım arkadaşlar. Şimdi diğer poşetlerde de çıkacak ortaya. dört paket bundan aldım. Yani çok çok uyguna geldi bana. Bebeğim için kullanıyorum bunları. Dediğim gibi tanesi on iki buçuktu. Şöyle tüy toplamak için aldım. Ee, bunda tane, bu da böylece herhalde yirmi, yirmi liraya düştü diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Bunu da yirmi liraya aldım. Şöyle tokalar aldım arkadaşlar. Tanesi yedi buçuk liraya düşmüş. E, lastiği çok kaliteliydi bu arada. Kalın bir lastiği var içerisinde. Tanesi yedi buçuk T L. İki tane şöyle desenden aldım. Farklı desenler aslında kalmamış. Sadece bunlar vardı. O yüzden bunları aldım. Şöyle yara bantları vardı. E, yılbaşına özel. Bunun tanesi de üç liraya düşmüş arkadaşlar. Çok uygundu. Hani evde yedek olarak durması için üçer liradan bunu aldım. İçine hiç bakmadım nasıl olduğuna. üç liradı bunlardı. Toplam altı lira.
Ee, şöyle arkadaşlar klozet için aldım. Ee, bunun kokusu çok hoşuma gidiyor. Daha önce denemiştim. Bu pembe çiçekler için olan. Bunu da böylece on beş liraydı. Şu an bile kokusu çok güzel geliyor. Bu ikili arkadaşlar. Böylece on beş liraya düşmüş. Gayet uygundu fiyatı. Bunu da aldım bu şekilde. Şöyle makyaj aynası aldım. Bu da on altı liraydı. Daha hiç açmadım. İçin nasıl olduğunu bilmiyorum. Çantama bir tane yedek olsun diye e, çantama atayım diye düşündüm. on altı on yedi lira diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle kaş fırçası aldım arkadaşlar. Kaşlar için kullanıyorum. Evde bir tane vardı. O da eski de artık yeniden alayım diye. altı lira ya da yedi lira olması gerek. Gerçekten fiyatları çok uygun. Ee, şöyle iki tane fondöten için şey aldım arkadaşlar. Süngerlerden aldım. Bu on altı liraydı. Bu da yirmi liraydı. Yanında ek bir tane çünkü yedeği vardı bu şekilde. Set diye geçiyor. Bu yirmi T L'ydi. Bu da on altı T L'ydi. Şimdi diğerlerine geçiyorum. Hemen bu poşetimi de boşaltıyorum. E, iki tane daha aldım demiştim. Toplam dört tane olacak şekilde on iki buçuk, on iki buçuk, dört paketine elli lira verdim. Sadece bir paketi elli liraydı arkadaşlar. Hatta diyorum eşime söyledim keşke biraz daha fazla alsaydık. Çünkü yani bayağı bir gidiyor bunlar. Çok kaliteli. Bunları şöyle ayırıyorum. Bunların tanesi iki T L'ye düşmüş arkadaşlar ıslak mendiller. Ben e, oğlumun çantasına koyuyorum okulda ellerini silsin diye. Bunların tanesi iki liraydı. Yani üç tanesini altı T L verdim. Şöyle ıslak havlu, bebek havlusu diye geçiyor. Ben bebeğime kullanmıyorum. Bunları genelde çantama atıyorum bu şekilde. Hani dışarıda falan lazım olduğu zaman ellerimizi silmek için. Bu da böyle üç tanesi on iki liraydı. Yani bir tanesi içinde de elli tane var. Bakın şöyle. Bu şekilde on iki liraydı arkadaşlar. Keşke birer tane daha fazla alsaydım diye çok pişman oldum aslında. Bunu da böyle ayırıyorum. Arkadaşlar asetonlar indirime girmiş. Yani epey bir indirim vardı aslında. Şimdi eve gelince şöyle baktım keşke biraz daha fazla alsaydım diye. Şöyle asetonların tanesi yirmi T L'ye düşmüş. Ee, bu bayağı bir büyük boy arkadaşlar. En büyük boyunu aldım. dört yüz elli milim olarak geçiyor. Yani nereden baksanız bu bana bir seneden fazla bile gider. Bunların son kullanmaları da epey daha var. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar da yirmişer T L'ydi. Şöyle ayırıyorum. Şöyle far paleti aldım arkadaşlar. Bundan son bir tane kalmış. Hemen kaptım. Yani renkleri o kadar hoş ki şu an flash'tan bilmiyorum nasıl gözüküyor. Ee, yani son bir tane kalmış. Hemen kaptım şansıma. Yani çok hoşuma gitti. Böyle sim, bazıları simli bazıları soft olarak geçiyor. Ee, bu da yanlış hatırlamıyorsam kırk dokuz liraya düşmüştü. Yani çok güzel arkadaşlar. Yani böyle göstermeyi şu an istiyorum size canlı canlı ama kameradan bilmiyorum nasıl gözüküyor. Bunu da kırk dokuz civarına aldım. Şimdi son poşetime geçiyorum.
Arkadaşlar şu şekilde e, lifler şöyle gösteriyorum. Bir tanesi on beş T L'ye düşmüş. Bakın şöyle göstereyim size. Tanesi on beş T L'ydi. E, yani üçlü olarak da baktığınız zaman bir tanesi beş T L'ye denk geliyor. Aslında fiyatı çok çok uygun. Böyle iki paket aldım ben. Böyle köşeye ayırıyorum. Bu bebekler için kulak çubuğu. Yani şu an hiç kullanmadım daha bebeğime. E, bebeğim dört aylık bu arada. Yedek olarak dursun istedim. E, bu da beş T L'ye düşmüştü yanlış hatırlamıyorsam. beş lira kadardı. Ayrıyeten de böyle makyaj düzeltme çubuğu. Bu da bir altı lira diye hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle içinde yetmiş tane var. Şöyle tırnak için arkadaşlar tırnak süsleme taşları. Bu da yedi lira ya da sekiz lira diye hatırlıyorum. Ben genelde sık sık kullanıyorum bunları çünkü çok hoşuma gidiyor bu şekilde. Ya yedi ya da sekiz liraydı. Ee, yine şöyle bir tane daha aldım arkadaşlar. Far paleti yirmi dokuz liraya düşmüş bu da. Bunlar Gratis'in kendi ürünleri. Eğer hiç denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Yani diğer ürünlere göre daha çok kaliteli olduğunu düşünüyorum. Kolay kolay çünkü bunların lekesi çıkmıyor arkadaşlar. Ee, yani bilmiyorum, suya falan çok dayanıklı. Ben çok sık kullanıyorum bu şekilde. Bunu da ayırdım. Şurada da manikür setim var arkadaşlar. E, bundan da son bir tane kalmış. Bu elli küsürden yirmi liraya düşmüş. Son bir, bir adet vardı. Hemen aldım. Şöyle üç tane içerisinde. Daha hiçbirinin kutusunu açmadım. Bakalım bunu da artık deneriz birlikte. Şöyle. Ee, yine far için arkadaşlar böyle fırçalardan yedi liraya düşmüş. Böyle yedi ya da altı liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Yedekte bulunsun diye şöyle hemen bir paket aldım. Şöyle de kaş, e, kaşlar için arkadaşlar jeli var, farı var, sabitleyicisi var. E, bu da yirmi dokuz liraydı. Yani bunu daha önce ben çok sık kullandım. Gayet de güzel e, etkisi oluyor. Böyle şöyle göstereyim. Yine Gratis'in kendi ürünü. Bundan da çok memnunum. Şöyle bir tane dudak kalemi aldım arkadaşlar. Bu da on dokuz doksana düşmüş. Şöyle bakın. Şu tonda aldım. on dokuz doksandı. Hemen bir tane göz kalemi aldım. Bu da on dokuz doksana düşmüş arkadaşlar. Bu da çok güzeldi. Bir tane daha şöyle göz kalemi aldım. Bu da çok hoşuma giderek. Yani bu şekilde arkadaşlar gelelim şimdi şöyle fişimize. Toplam ödediğim ücret sekiz yüz on yedi T L. Yani benim için oldukça fiyatı uygun geldi açıkçası. Bilmiyorum sizler için, sizler ne düşünüyorsunuz? Ama dediğim gibi gerçekten fiyatları oldukça uygundu. Bunlar bana bir yıldan fazla gider arkadaşlar. Böyle indirimi denk getirdiğim zaman gayet de güzel oluyor. Evet arkadaşlar, şöyle son halini sizlere gösteriyorum. E, bugüne özelmiş bu. Böyle takip edip e, toplu alışveriş yapmanızı tavsiye ediyorum sizlere. Dediğim gibi burası bana bir yıldan fazlasıyla gider. Yılda bir defa böyle toplu alışveriş yapıyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Videomu beğendiyseniz e, beğenme tuşuna basarsanız çok sevinirim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.